Bismillahirrahmanirrahim. Türkmen elindeki esas okullarımızın değerli öğrencileri. 6. Sınıf Matematik dersinin 2. Bölüm 4. dersine hoş geldiniz. Umarım herkese faydalı olur. 2. Bölüm 4. dersimiz toplama ve çıkarma denklemleri. Toplama ve çıkarma denklemleri. Bu konuda birinci şıkkımız öğreniyorum şıkkı. Denklem ne demek yani? Denklem içinde eşittir işareti olan cümledir. İçinde eşittir işareti olan cümledir. Denklem bu demek yani. Şimdi örnek var bizde. Kitapta ikinci örnek. 15 eksi k eşittir 7. 15 eksi k eşittir 7. Çıkarma denklemini çözünüz. Çıkarma denklemi de burada. Bakın açıklamaya göre cümlenin içinde eşittir işareti var. Şimdi gelelim bunu çözmek için 3 yöntem var bizde. 3 yöntem var bizde. Birinci yöntem zihinsel çıkarmayı kullanırım. İkinci yöntem toplama ve çıkarma işlemleri arasındaki ilişkiyi kullanırım. Üçüncü yöntem ise örnekle gösterme. Örnekle gösterme. Şimdi gelelim birinci yönteme. Birinci yöntem dediğimiz gibi zihinsel çıkarmayı kullanırım. Yani düşünerek çözerim, sonra çözümümü yazmaya çalışırım. Şimdi 15 eksi k eşittir 7. Hangi sayını 15'ten çıkarırsam 7 kalır? Hangi sayını 15'ten çıkarırsam 7 kalır? Tabii ki öyle düşünsek biraz. K'nin yerine hangi sayı olması gerekir? Sonucumuz 7 olsun. 15 eksi 8 eşittir 7 olur. Yani K'nin yerine hangi sayını koymamız gerekir? 8 sayısını. 8 sayısını. 15 eksi 8 eşittir 7. Bu düşünerek çözdüm. Şimdi gelelim yazmaya. 15 eksi 8 eşittir tabii ki 7.
Bu nedenle K neye eşittir? K neye eşittir? Tabii ki 8. Tabii ki 8. Bu birinci yöntemi kullandık. Şimdi gelelim ikinci yönteme. Toplama ve çıkarma işlemleri arasındaki ilişkiyi kullanalım. Biz biliyoruz ki toplama ile çıkarma arasındaki ilişki terstir. Yani çarpı yerine, affedersiniz, çıkarma yerine toplama işlemi kullanırım. Sonucu elde ederim. Şimdi gelelim. 15 eksi K eşittir 7. Bunu ne şekilde yazabilirim? 15 eksi 7 eşittir K. Bu şekilde yazabilirim. Veya K eşittir 15 eksi 7. İkisi de aynı sonucu bana verir. Bu işlem toplama gerçeği kuralından elde ettik. 15 eksi 7 eşittir K veya K eşittir 15 eksi 7. 15 eksi 7 eşittir 8. Bu nedenle K kaç oldu bende? 8 oldu. K 8 oldu. Bak, K'ni burada dışarıya çıkarmadım. Yerinde 8'i yazdım zihinsel yöntemiyle. Burada işlem yaptım. Hangi işlemi? Toplama ve çıkarma işlemi arasındaki ilişkiyi kullandım. K'ni dışarıya çıkardım. 15 eksi 7 veya K eşittir 15 eksi 7 eşittir 8. Şimdi üçüncü yöntem ise örnekle gösterme. Bunu da gelecek şıkta inşallah sizlerle birlikte yaparız. Geçelim diğer şıkkımıza. Sevgili öğrenciler, şimdi gelelim sağlamasını yapıyorum şıkkına. Burada 3 örnekten de sorular aldım. Birinci yöntemimiz örnekle gösterme. Örnekle gösterme. Sorumuz var. Birinci soru. Birinci soru. B artı 3 eşittir 8. B artı 3 eşittir 8.
Örnekle yan tarafta yaptım. 3 bardak var bizde. Birinci bardak B yerine boştur. İçinde sayı yoktur. B artı ikinci bardak içinde 3 sayımız var. 3 sayımız var. 1, 2, 3. Eşittir. Çözüm bardağı 8 sayımız var içinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sayımız var içinde. Şimdi bunun çözümü için düşünmemiz gerekir. Şimdi burada 3 var. Hangi sayıyla toplasam 8 olur? Hangi sayıyla toplasam 8 olur? Tabii ki 5 olursa burada 5 artı 3 eşittir 8 olur. O zaman örnekle göstereyim bunu. Birinci bardakta B'nin yerinde kaç sayısı koymamız gerekir? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Zaten ikinci bardakta 3 sayımız var. 1, 2, 3 eşittir. Toplamı kaç olur? Yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu B'nin karşılık sayısı. B'nin. Artı 3, 1, 2, 3. Şimdi kaç oldu sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman sonucumuz doğrudur. 8 zaten soruda verip bize. B'nin yerine kaç oldu? 5. O zaman B eşittir 5. Şimdi gelelim ikinci soruya. Kitapta dördüncü sorudur. Aynı örnekle çözeceğiz. 13 eksi n eşittir 7. 13 eksi n eşittir 7. Şimdi birinci bardakta 13 sayımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eksi boş bardak n'nin yerine eşittir 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peki burada 13 sayısından Kaç sayı çıkardıysam 7 kalır. 13 sayısından kaç sayı çıkardıysam 7 kalır. Şimdi burada sayarsak da olur. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sonuçta var. Kaç sayımız kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman bu boşluk bardakta 6 sayı olursa sonucumuz doğru olur. Şimdi yapalım. Birinci bardakta 13 sayımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi 6 bundan çıkarırsam 6 bu bardakta 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sayı çıktı. Kaç sayımız kaldı? 3, 3 aşağıda. Kaç sayımız kaldı yukarıda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman sonucumuz aynı oldu. Yani burada ne yerine hangi sayımız yazılır? 6 sayısı yazılır. O zaman burada diyelim n eşittir 6. N eşittir 6. Şimdi örnekle bu şekil çözülür. Gelelim ikinci yönteme. Zihinsel yöntemi. Zihinsel yöntemi. Şimdi burada dediğimiz gibi düşünerek çözümü buluruz. Beşinci sorumuz kitapta x artı 25 eşittir 30. X artı 25 eşittir 30. X'in yerine hangi sayını koyarsam sonuç 30 elde ederim? 25'in üzerine artarsam burada düşünerek yani 5 sayısı koyarsam 25'in üzerine sonucum 30 olur. O zaman 5 artı 25 eşittir 30. Yani x kaç oldu? X eşittir 5. X eşittir 5. Yedinci sorumuza gelelim. Y eksi 16 eşittir 14. Y eksi 16 eşittir 14. Yani y'nin yerine bir sayımız olacak. 16 çıkarırsam kendisinden sonuç 14 olur. Sonuç 14 olur. O zaman y sayısı 16'dan büyük olması gerekir. Büyük olması gerekir. Şimdi deneyelim bir bakalım hangi sayı doğrudur.
Diyelim 10 desem, y'nin yerine 10 desem. 10 eksi 16 14 olmaz. 20 düşünelim. 20 eksi 16, 20 eksi 16 eşittir 4 olur. 4 olur. Bu sonucum 14'tür. 14'tür. O zaman düşünelim. 30. 30 eksi 16 eksi 30 eksi 16 eşittir 14 olur. Eşittir 14 olur. O zaman y'nin yerine kaç sayısı yazmam gerekir? 30. Yani 30 eksi 16 eşittir 14. Yani y eşittir 30. Y'nin yerine 30 yazmam gerekir. Bu da ikinci yöntem. Üçüncü yönteme gelelim. Toplama ve çıkarma arasındaki ilişki. Onu kullanırım. Şimdi 9. soru kitapta 37 37 artı x eşittir 128. 37 artı x eşittir 128. X'i bulmam gerekir. X eşittir 128. Bakın buraya toplama ve çıkarma arasındaki ilişkiyi kullanırım. 37 pozitifti. Gelirse eşittirin sağına negatif olur. 37. X eşittir 128. 37 pozitif olduğu için sağ tarafa gelirse olur negatif eksi 37. Şimdi sonucumuz 8 eksi 7 1 2 eksi 3 olmaz. 12 eksi 3 9. 91. Yani x eşittir 91. X eşittir 91. Şimdi gelelim 12. soru. 12. soru. M eksi 157 eşittir 89. M eksi 157 eşittir 89. M'ni bulmam gerekir. M'ni bulmam gerekir. Şimdi M eşittir 89 157 negatiftir. Eşittirin sağına geçerse bu ilişkiyi kullanırım. Çıkarma ve toplama arasındaki ilişkiyi kullanırım. Artı olur. Artı 157. Artı 157. Şimdi burada M neye eşit olur? İkisini toplasam 9 artı 7 16, 6 elde 1, 8 artı 5 13 elde 1 14, 4 elde 1, 1 artı 1 eşittir 2. Yan yana zor olduysa çözümü üst üste yapabilirsiniz toplama işlemini. Şimdi M burada 246 oldu. Bu şekilde 3 örnekten de sorular çözdük. İkinci şıkkımızdan geçelim diğer şıkkımıza. Değerli çocuklar, şimdi gelelim diğer şıkkımıza. Çözüyorum şıkkı. Burada da 3 yöntemle de örnekler, sorular ele aldım. Birinci yöntemle örnekle çözme. 20. soru K eksi 3 eşittir 9. K eksi 3 eşittir 9. Birinci bardak boştu. K'nin yerine eksi 3 eşittir 9. Eksi 3 eşittir 9. Hangi sayını K yerine yazarsam 3 kendisinden çıkarsa 9 kalır. Veya şunu da yapabilirim. 3'ten 9'u toplarsam sonuç bilinmeyen sayımız olur. K olur. O zaman burada 12 sayısından 3 çıkarırsam 9 kalır. 12 sayısından 3 çıkarırsam 9 kalır. Şimdi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3. Şimdi 12. 12'den 3 çıkarırsam 1, 2, 3 şu sayı çıktı. 3 sayısı çıktı. Kaç kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman sonucum doğrudur. 9 kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani K'nin yerine hangi sayı yazılması gerekir? K eşittir 12. K eşittir 12.
Şimdi gelelim ikinci yönteme. İkinci yöntem zihinsel yöntemi. Yani düşünerek bilinmeyen sayımızı bulmak. 23. soru. 23. soru 3 artı t eşittir 54. 3 artı t eşittir 54. Hangi sayını t yerine yazarsam, toplarsam 3 sayısıyla 54 olur. Burada çıkarma işlemi de kullanabilirim. Sizler de düşünün biraz. T'nin yerine hangi sayını yazarsam, toplarsam 3 sayısıyla 54 olur. 54 olur. Tabii ki 51 sayısını 3'ten toplarsam, bakalım doğru mu? 3 artı 51 eşittir 54. İşlem yapmadım, zihinsel yaptım. Düşünerek yaptım. 3 artı 1 4 5 5. O zaman T eşittir 51. T eşittir 51. Gelelim 25. soruya. 25. soru. 40 eksi M eşittir 22. 40 eksi M eşittir 22. Hangi sayını 40'tan çıkarırsam 22 kalır? Düşünerek toplama işlemi de yapabilirim. 23, 22'nin üzerine sayıları artarsam 40'a varana kadar o fark bende M olur. Sizler de düşünün. 40 eksi bilinmeyen sayı eşittir 22. Hangi sayı buraya yazılması gerekir? Düşünerek 18 yazılması gerekir. 18 yazılması gerekir. 40 eksi 18 eşittir 22. Yazalım. 40 eksi 18 eşittir 22. Şöyle ikisini toplarsam 40 çıkması gerek. 8 artı 2 10, 0 elde 1, 1 artı 2 3 elde 1 4. Yani M eşittir 18. M eşittir 18. İşlem yapmadan zihinsel yöntemiyle iki sorunu da çözdük. Şimdi gelelim üçüncü yönteme. Toplama ve çıkarma arasındaki ilişki.
İlişkiyi kullanmak. Gelelim 26. soruya. 42 artı x eşittir 151. 42 artı x eşittir 151. Eksi bulmam gerekir. İlişkiyi kullanırım. Toplama ile çıkarma arasındaki x eşittir 151. Dikkat edin çocuklar. X eşittir 151 eksi 42 eşittirin sağına gelir 42. Sonucumuz aşağıda yazsam daha iyi olur. X eşittir 1 eksi 2 olmaz. 11 eksi 2 9. 4 eksi 4 0. 1 eksi 1 1. Sonucumuz 109. Yani x 109 olması gerekir. 109 toplarsam 42 ile 151 çıkması gerekir. Şimdi gelelim 29. soruya. 29. soru. M eksi 101 eşittir 303. M eksi 101 eşittir 303. Bakalım M ne çıkar? M eşittir 303. Bak değerli öğrenciler. Eksi 101 sağa geçerse artı 101 olur. Şimdi toplama işlemi M eşittir. Kolaydır bunun toplaması. 404. 3 artı 1 4, 0 artı 0 0, 3 artı 1 4. Bu şekilde bu sorumuzu da çözmüş olduk. Şimdi gelelim son sorumuza. 31. soru. Bir sayının 145 ile, dikkat edin, yani bilinmeyen bir sayı 145 ile toplamı eşittir 205. Bir sayının 145 ile toplamı eşittir 205. Bu şekilde yazmam gerekir. Bilinmeyen bir sayı diyelim ne? 145 ile toplamı, toplama işlemi artı 145 eşittir ne kadar? 205.
Bu şekilde sorumuzu hazırlamış olduk. N artı 145 eşittir 205. Şimdi ne şekil çözülür? Bu tarafta yapayım. N eşittir 205 205 artı da eksi olur. Eksi 145. Eksi 145. Çıkarma işlemi 5 eksi 5 0 0 eksi 4 olmaz. 10 eksi 4 6. 1. Burada zaten 1 kaldı. 1 eksi 1 0. O zaman sonucumuz 60. Yani n eşittir 60. N eşittir 60. Değerli öğrencilerimiz, çözüyorum şıkkında soruları çözüldü. Geçelim diğer şıkkımıza. Sevgili öğrencilerimiz, şimdi gelelim son şıkkımıza. O da düşünüyorum şıkkındaki soruya. Sayı duyusu x eksi 15 eşittir eksi 11. Denkleminin çözümünü daire içine alınız. Daire içine alınız. Şimdi çözümler verilmiş bana. Yani sonuçlar x eşittir 3, x eşittir 4, x eşittir 5, x eşittir 6. Bakalım bunlar hangisi doğrudur? Doğru olan daire içine alalım. Şimdi sorum x eksi 15 eşittir eksi 11. Negatif 11. Çözelim. X eşittir eksi 11 eksi 15 sağ tarafa geçerse artı 15. Artı 15. X eşittir. Tam sayılarda toplama ve çıkarma işleminde hatırlarsanız işaretler farklı olduysa hangisi büyük işareti o alınır. Pozitif daha büyüktür. Sonra çıkarma işlemi olur. 15 eksi 11 15 eksi 11 4. O zaman sonucum 4. Pozitif 4. İsterseniz şöyle bir de yapalım hatırlamak için.
Hanginin işareti büyüktü? Pozitif. Parantez içinde 15 eksi 11 eşittir 15 eksi 11 4 eşittir 4. Hatırlatmak için bunu yaptım. Bu burada gerek yoktu. Şimdi sonuçta hangisi doğruydu? Eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 doğru olan eksi 4. Bunu daire içine aldım. Bu şekilde bu sorumuzu da çözmüş olduk. Dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese başarılar dilerim. Hoşça kalın.